ParaMeta kanalından herkese selamlar. Bugün ilk videomuzda en çok kullanılan, bizim de size tavsiye edebileceğimiz kripto para borsalarından bahsedeceğiz. Bunların hem avantajlarına hem de dezavantajlarına değinerek videomuzu sonlandıracağız. İsterseniz ilk borsamızla başlayalım. Binance borsası globalde en büyük, işlem hacmi en çok olan borsa. Bu sayede işlemleri hızlı bir şekilde gerçekleştirmemize olanak sağlıyor. Güvenilir ve sorunsuz bir şekilde çalışan bir borsa. Çok fazla sorun yaratmıyor. Kullanım esnasında hatalarla karşılaşmak ya da yoğunluk sırasında çökmeler, kasmalar gibi olaylarla karşılaşmıyoruz. Çok fazla coin bulunuyor içerisinde ve bu coinler de genel olarak projeleri sağlam coinler. Vadeli ve kaldıraçlı işlem yapmamıza olanak tanıyor. Ve bir de mobil uygulaması var. Mobil uygulaması sayesinde de kullanımı bir tık daha kolaylaşıyor. Herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman ya da bir problemle karşı karşıya geldiğiniz zaman Telegram gruplarından ya da destek ekiplerinden yardım alabilirsiniz. Son olarak da komisyon oranları düşük. Alım satım işlemlerinizi B N B ile öderseniz komisyon oranları bir miktar daha düşüyor. Ekstra olarak açıklama kısmında bulunan referans linkimizden kayıt olursanız da komisyon oranlarını bir miktar daha düşürebilirsiniz. Şimdi dezavantajlarına bakacak olursak bankadan para aktarımı gerçekleştiremiyoruz. Bunu yapmak için de bir aracı borsa kullanmamız gerekiyor. Binance borsası bu kadardı. Şimdi bir diğer borsamız da Binance T R borsası. Binance'ın Türkiye versiyonu olarak geliştirilmiş bir borsa. Ancak ikisi birbirinden farklı borsalar. E, alım satım işlemleri, cüzdanları falan tamamen ayrı. Binance T R borsası Binance'a bağlı olduğu için yine de güvenilir bir borsadır. Birçok yerli borsaya göre daha avantajlıdır. Ve bu borsayı Binance'a para aktarıp çekmede kullanabiliriz. Bu sayede bize avantaj tanıyor. Binance T R borsasını da aynı şekilde mobil uygulaması sayesinde yine rahat bir şekilde kullanım, alım satım işlemleri yapabilirsiniz. Dezavantajlarına değinecek olursak her geçen gün yeni coinler eklense de şu an için yeterli coin olduğunu söyleyemeyiz. Bir diğer dezavantajı da vadeli işlemler, kaldıraçlı işlemler yok. Sadece spot işlemler yapmamıza olanak tanıyor. Bahsedeceğimiz bir diğer borsa da Huobi borsası. Huobi borsası kolay arayüzü sayesinde herkesin kullanabileceği bir borsadır. Bu işi bilen bilmeyen ya da işe yeni giren herkesin rahatlıkla açıp kullanabileceği bir borsa. E, ve işlem hacmi çok büyük. Binance'dan sonraki en büyük ikinci borsa. Coin sayısı çok fazla yine aynı şekilde. Vadeli ve kaldıraçlı işlem yapmamıza olanak tanıyor. Aynı şekilde komisyon oranları düşüktür. Huobi borsasının da kendi token'ı var. Bu da Ethereum tabanlı Huobi token ve bu token'ı kullandığımız zamanlarda kullandığımızda komisyon oranlarını bir miktar daha düşürüyor. Aynı şekilde Binance borsasında olduğu gibi açıklama kısmında bulunan linkimizle kayıt olursanız burada da ömür boyu geçerli komisyon indirimimizden faydalanabilirsiniz. Son ve en önemli avantajına değinecek olursak bazı güzel projeler Binance'da listelenmeden önce burada listeleniyor. Bu sayede uygun fiyatlı alım imkanları sunuyor bize. Binance'da listelendikten sonra artan fiyatlarla satarak kar elde edebiliyoruz. Dezavantajlarına bakacak olursak Türk lirası işlemleri yok. Kredi kartıyla yükleme yapılabiliyor ancak dolar hesabı olması gerekiyor. Dolar hesabınız yoksa kredi kartından da yükleme yapamıyorsunuz. Dediğimiz gibi para yatırma işlemleri T R üzerinden yapılmadığı için başka borsalar aracılığıyla gerçekleştirmesi gerekiyor. Şimdi bir diğer borsamız Gate nokta io borsası. Çok fazla coin bulunuyor yine aynı şekilde. Vadeli ve kaldıraçlı işlemler yapmamıza olanak tanıyor. Huobi borsasında olduğu gibi burada önceden bazı projeler listeleniyor ve alım imkanı sağlıyor. Borsanın kendine ait token'ı bulunmakta ve bu token'la yapılan işlemlerde yine avantaj sağlıyor. Bu borsaya da yine aynı şekilde açıklama kısmında bulunan referans linkimizle kayıt olursanız ömür boyu geçerli komisyon indirimimizden faydalanabilirsiniz. Şimdi gelelim dezavantajlarına. Türk lirası yatırma işlemleri yapılamıyor. Başka borsalar aracılığıyla coin yüklemek zorunda kalıyoruz ve biraz yavaş bir borsa diğerlerine kıyasla. Bir diğer borsamız BtcTurk. BtcTurk yerli borsalar arasında en büyük ve en köklü olanı, Türkiye'nin ilk borsası. Ve çok kolay arayüzü sayesinde kullanımı çok rahat. Yerli borsalara göre komisyon oranı düşük ancak globallere göre yüksek. Türkiye'deki tüm bankalardan Türk lirası yatırıyorsunuz ve herhangi bir işlem ücreti yok. Şimdi dezavantajlarına bakacak olursak da kaldıraçlı işlemler yok. Sadece spot alım satıma izin veriyor. Global borsalara göre işlem hacmi düşük. Coin sayısı az ve yoğunluk dönemlerinde sıkıntılar yaşanabiliyor. Bir diğer borsamız da Paribu borsası. Türkiye'nin en büyük borsalarından biri. Bankalardan Türk lirası aktarabiliyoruz. Bu sebeple global borsalara para aktarımını kullanmak için çok ideal bir borsa. Destek ekipleri var ve hani bir sorunla karşılaştığımız zamanlarda yardım alabiliriz. Dezavantajlarına bakacak olursak kaldıraçlı işlemler yok. Sadece spot alım satım işlemleri yapabiliyoruz. Global borsalara göre işlem hacmi düşük. Coin sayısı az ve yoğunluk döneminde bu da sıkıntılar çıkartabiliyor. Ve son olarak da komisyon olan oranları yüksek. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Teşekkürler, iyi günler.